Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mert. Bugün sizlerle beraber Horror Show oyununu inceleyeceğiz ve bana gelen birkaç tane soru vardı. Bu sorularla ilgili bir video olacak arkadaşlar. Öncelikle şöyle hemen bir bahsedeyim. Öncelikle oyunumuzu ben şu an sıfırdan yeni bir hesap açtım. Sıfırdan açılan hesaplarda en başta size bir oyunu öğreten bir oyun veriyor. Yapay zekalar. Bot dediğimiz oyuncularla bir oynuyorsunuz. Ondan sonra 2-3 el daha böyle botlarla oynuyorsunuz. Ardından şu sol tarafta gördüğünüz şekil geliyor arkadaşlar. Arkadaş ekleme butonu tarzında ve şuraya bir insan silüeti iki tane arka arkaya şeklinde bir şekil resim beliriyor. Bu şekilde arkadaşlar şöyle basıyorsunuz. Bana bir tane davet gelmiş bu arada. Senin arkadaş olarak teşekkür <laughs> ederim, arkadaş olarak biri beni eklemiş. Şurada gördüğünüz ID numarası. Bu ID numarasını arkadaşınıza yolluyorsunuz. Arkadaşınız gelip arkadaş listesine ekle diyor ve buraya ID, yani sizin ID numaranızı girer ve birbirinizi arkadaş olarak eklemiş oluyorsunuz. Böylece multiplayer oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle davet kabul ediyor. Gel tamam. Bu arada bu da benim ID'm. Beni de buradan ekleyebilirsiniz. Beraber oynayabiliriz. Şöyle leaderboard, bu lider tabloları ile ilgili bir soru daha gelmişti. Arkadaşlar bu lider tabloları belli bir süre sonra sıfırlanıyor ve sıfırlandığı zaman eğer ilk 300'deyseniz işte bir tane sandık veriyor. İlk 100'deyseniz iki tane sandık veriyor. Bu şekilde ben sıfırdan bir hesap açtım arkadaşlar. Çünkü bu olayları anlatmak için. Şu an 6646.yim. Ta nerelerdeyim tabii ki. Tabii önemli değil. Ben sadece şu an bu videoya özel bir şekilde bir hesap açtım arkadaşlar. Şöyle isterseniz bir gameplay yapalım. Hayatta kalan olarak. Gördüğünüz gibi seviye daha 3. Mona Hero'suyla girebiliriz. Hero'larımız var bu arada. Demir <laughs> isminde hero'muz var. Michel, Navarro vesaire böyle hero'larımız var. Bu hero'ların tabi seviyesi arttıkça böyle özellikleri var. Mesela Navarro'nun seviye 2 açtığımız zaman bir mini oyun ile kafesinden kaçma şansı, işte simgeli öğeleri hatırla, yok olmadan simgelere dokun. Bildiğiniz gibi bu şeyden kaçmak için manyak bizi yakaladığı zaman bir hücreye atıyor. Bu hücreden kaçmak için bir oyun oynuyorsunuz. Bu oyunla ilgili. Neyse arkadaşlar, isterseniz şöyle Mona'ya tıklayıp 3. seviye, neyse sorun değil. Şöyle bir oynayalım. Bir gameplay videosu da olur aynı zamanda.
Evet arkadaşlar, oyunumuz başlıyor. Biraz uzun sürdüğü için o arayı kestim. Çevrim içi oyuncu sayısı oldukça düşük. 5 olarak gösterdi. Bu yüzden tabii beklemenizi istemedim. Orayı kestim arkadaşlar. Şimdi evet, korkuyla neden çığlık atıyoruz? Biri bana bunu açıklasın öncelikle. Yani benim peşimde bir tane manyak olacak ve ben çığlık atacağım. Çok saçma biraz ama neyse, sorun değil. Yani sessiz olduğunca sessiz olmaya çalışırım ben. Bu arada kafamızdan hop bir şeyler çıkıyor gördüğünüz gibi. Eleman. Eleman dediğimde manyak. <laughs> Manyak yakınımızdaysa böyle kafamızın üstünden bir şeyler çıkıyor. Görüyorsunuz. Bakın şu elektrik gibi. Evet. Şuraları böyle yapabiliyorsunuz bu arada. Manyak buraları hani yakacak odun deliği kapat, böylece manyağın seni yakalaması zorlaşır şeklinde gördüğünüz gibi yazısı da var. Yazıyor. Yazısı da var. Yaralanırsak ilk yardım şeyi vardı arkadaşlar. O mavi gördüğünüz gibi. Hop lan, sakin ol. Oyun bir kastı. Oy, oy, hayır, adam yanımdan geçti ya. Adam yanımdan geçiyordu. Çok güzeldi bu arada. Yapma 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 yapma. Şurayı bitir bari de. İletişim modülü bulundu. Evet, hala yakınımda, dibimde. Evet. Böyle arkadan da kanlı ayak izleri bırakmak abi. Ya bu yapay zeka çok bir yapay zeka fazlasıyla, çünkü beni biraz önce görmemesi şansı yoktu normal bir insanın. Ben aha şey buldum. Bu arada yakıt buldum. Al yakıt bidonunu al. Aldık. Hop, şuradaki jeneratör. Bunun ismi ne ya? Dur bakayım. Sigorta kutusu. Allah, oo. Bu sefer yakaladı gerçekten. Yakaladı ama hücreye yollamadı. Şöyle bir şansım var. Hücreye gitmedi. Kapıya güç vermek ve kaçmak için sigorta kutusu var. Okey. Sigorta kutusu 5 tane bildiğiniz üzere. Şöyle sigorta kutusunu tekrardan bir onarmaya çalışayım. Belki gelmez. Gelmez, gelmez, gelmez. Gelmedi hala. 4 tane sigorta kutusunu onardık. Bir tane kaldı. Onu da onardıktan sonra abi korkuyla işte çığlık atma. Bak korkuyla çığlık attığım zaman manyak beni görüyor. Gerçi yapay zeka bot. Ne olacak, bir şey olmaz. O yüzden sıkıntımız yok. Şu an ben çıkışı arıyorum. Çıkışı şöyle şuraya. Ya ben bir yere gireyim de ben bu haritaya bakayım, bir inceleyeyim tam. Neredeyiz? Şuradayız. Çıkışlar nerede? Hop şöyle bir. Evet, şurada çıkış varmış. O zaman ben nereden? Şuradan çıkmam gerekecek. Okey. Gel bakalım. Çıkalım. Acıyla çığlık. Obo, çığlığın seviyesini yükseltti. Şu an acıyla çığlık atıyoruz. Çok güzel.
Bak hala. Şimdi korkuyla attı. Adamların çığlık seviyesi var. Helikopter yolda. Yok, helikopter gerek yok. Ben direkt kapıyı açıp çıkacağım abi. Hiç aksiyona gerek yok. Aha, bu arada iki tane eleman yakalandı. Aa, bir saniye sen. Aa, yapmamış. Elektro. Ya ben de bitirdik diye şey yaptım. Acaba nereden bulabilirim? Bir tane bulmam lazım şu an. Elektrik sigortası. Şuradan şöyle geçeyim. Şuralarda var mıdır acaba? Şurada. Şuradan geçeyim. Hop. Oo, şurada bak sigorta var. Şurada sigorta var. Onar. Onar. Onar abi. Çok yavaş onarıyor bu arada. Evet, şu an kapı açık. Okey. Helikopter de büyük ihtimal geldi ama ben evet korkuyla çığlık atmaya devam ettiğimiz için <laughs> nasıl bitireceğim bilmiyorum. Şurada bu arada bir şey var. Bir dakika şunu alayım bakayım. Şu neymiş? Haritaya bak. Tablet. Evet, bir tane tabletimiz oldu. Çok güzel. Direkt çıkışa gidiyorum abi. Kapıyı kapı diyorum. Kaçmak için kapı panelini kır. Evet, hızlıca hemen halletsin. Bu arada bir sürü kişi yakalandı. Yakalansınlar, önemli değil. Önemli olan bizim kendi can güvenliğimiz. Burada sadece kendinizi düşünmeniz lazım. Başkasını düşünürseniz geçmiş olsun. Gerek yok. Zaten elemanımız acıyla çığlık atıyor. Bir korkuyla çığlık atıyor. Zaten yeterince manyağı gel bizi öldür şeklinde çığlıklar attı yeterince bence. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir gameplay de çektik. Arkadaş nasıl eklenir bununla ilgili de anlattım. Lider tablonuna gösterdim. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın diyorum. Horror Show videolarının devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum. Hem de teker teker okuyorum <laughs> gerçekten. Okey, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.